Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba Kripto Murat kanalından. Yayına hoş geldiniz öncelikle. Bugünkü yayınımızda ne konuşacağız? Bugünkü yayınımızda birkaç gündür, yani 2 gündür olan düşüşü, düşüşlerin sebeplerini, bu düşüşte yükselenleri, neden yükseldiklerini ve açıkçası olayları biraz sıcağı sıcağına ve Nano adlı coin'in, Nano Coin'in bu ciddi yükselişine bakacağız. 2 günde %70 marjlık bir sağlam bir yükseliş yaptı açıkçası kendisine göre. Ve şeye bakacağız, Nano Coin nedir, ne işe yarar, ne işle yapar, neyle uğraşır, onu araştıracağız, onu bakacağız. Herkese evet, aslında öncelikle şuradan başlamak lazım. Düşüşün başladığı noktayı görmek lazım. Düşüşün başladığı nokta olarak ilk olarak 60.000 bandını söyleyebiliriz. 61.000'i kıramadığı için daha sonra yavaş yavaş düşmeye başladı. Önce ilk düşüşümüzün aslında nedeni Vitalik Buterin. Vitalik Buterin kimdir? Vitalik Ethereum'un kurucusu oluyor kendisi. Ethereum'un kurucusuna SHIB arzının %50'si yollanıyor kardeşim. Daha sonra bu adam ne yapıyor? Bu ona yollanan SHIB'leri adam alıyor, Ethereum'a dönüştürüyor. Dönüştürdüğü Ethereum'da yaklaşık 1 milyar dolarını Hindistan pandemiyle uğraşma vakfına dağıtıyor. Adam hayır yapıyor aslında parayla, helal olsun. Çok güzel bir hareket. Daha sonra Elon Musk. Elon Musk amcamız bize biraz kötü bir şaka yaptı. Ne yaptı bu adam? Dedi ki kardeşim dedi, kullanmıyoruz artık dedi Bitcoin'i dedi. Size dedi biraz geri dönüş. Yalnız şu saatlerde Elon Musk bir geri dönüş yaptı. Umarım bu geri dönüş bize olumlu bir olay sağlayacaktır. Şimdi trende baktığım zaman da nerede görünüyor? Şu anda anlık olarak Bitcoin 49.400 seviyelerinde görünüyor şu anda. Nereden dönüş yapmış? 47.000'lerden dönüş yapmış. Umarım 51.000 üstü kapatırsak güzel olur. Yani bugün kapatamayacağız muhtemelen ama yarın için yine olumlu olacaktır. Yarın da 51.000'i kırarsak hareketler güzel ve seri olacaktır. Daha sonra bugün Binance borsasında Binance'ın patronu diyeceğimiz Binance'e Amerika'da bir dava açılıyor. Tabi bunun kesin olup olmadığı henüz belli değil. Açılan davada ne? İşte kara para aklama operasyonu yapıyorsunuz açıkçası diyorlar. Daha sonra Binance buna düzgün bir açıklamayla ne kadar bu konuya dikkat ettiklerini, ne kadar bu konu hakkında çalışma yaptıklarını, ayrıca Amerika'daki bankalarla, Amerika'daki güvenlik sorumlularıyla da çalıştıklarını bildirdiler. Bu bizim için olumlu bir haber. Zaten bunun da sinyalini aldıktan sonra Borsa biraz daha kendine geldi. Daha sonra şeye bakalım şimdi, şey paylaşım yaptı Elon Musk. Kendine geldi. Daha sonra şeye bakalım şimdi, şey paylaşım yaptı Elon Musk. Elon Musk'ın yaptığı paylaşımda da biz ilk videomda da söylemiştim ben bunu. Ne söylemiştim? We are also looking at other cryptocurrency that use 1% of Bitcoin's energy transaction demiştim. Buradan Nano'ya geçti zaten mevzumuz, asıl mevzumuz Nano'ya geçti. Nano'ya geçti, özür dilerim bu arada. Nano'ya geçti. Niye Nano'ya geçti? Çünkü Nano Bitcoin'e göre daha az enerji kullanıyor ve bu sayede 2 günde yaklaşık %70, %75'e yakın bir kar marjı yaptı. Bu olumlu bir şey oldu onun için. Şöyle gösterelim. Hemen şuradan bakarsak bu adam, buradan alan adam bugün şurası, hatta yani dipten aşağıya anlık şurası dersek %67.98'lik bir kar marjı yaptı bu adamlar bugün. Güzel, keyifler yerinde. Onun dışında yine bugün Elon Musk ne yaptı? Elon Musk biraz önce bir açıklama yaptı ve dedi ki "To be clear, I strongly believe in crypto, but it can drive a massive increase in fossil fuel use, especially coal." Yani ne demek istedi burada bu adam? Açıkçası dedi, ben dedi kriptoya güçlü bir şekilde inanıyorum dedi. Ama dedi gerçekçi bir seviyede dedi fosil yakıtları, özellikle kömürün kullanılacağını dedi düşünmüyorum. Fakat biz biliyoruz ki aslında elektrik üretimi için fosil yakıtlar kullanılabilir. Bu eminim buradan da bir R dönüşü yapacaktır. Ve yazmış işte karbon ayak izinden bahsetmiş burada biraz. High time there was a carbon tax gibisinden. Bu değişimler gelecektir. Onun dışında arkadaşlar, Nano hissesine bakacak olursak genel olarak Nano hissesi nedir? Ne değildir? Bakacak olursak, Nano'dan bahsedecek olursak biraz Nano'dan bahsedeyim ben size şimdi. Nano eski 2014 yılında Colin Le Mathieu adlı bir adam tarafından çıkartılıyor. Eski adı RaiBlocks. Bu RaiBlocks 2018 Ocak ayında Nano adını alıyor ve bu Nano mevcut kripto para birimlerinin verimsizliğini azaltma, hızlandırmayı amaçlayan bir, hızlandırmayı hedef almış olan bir kripto para birimi. Bu kripto para birimi merkeziyetsiz bir kripto para birimi, sürdürülebilir ve güvenli bir kripto para birimidir.
Bu kripto para biriminin amacı işlem süresini sıfıra indirme, işlem süresini sıfırlama, sıfır masraf, aracılar arasındaki masrafı kaldırma ve sonsuz ölçeklendirilebilirlik. Bu seviyede zaten bu özelliği sayesinde Bitcoin'in biraz daha üstüne çıkıyor bu arkadaşımız. Nano'nun grafiğine bakacak olursak, grafiği de buradan görebiliyoruz. Ne diyebiliyoruz? Hemen şöyle yapıyorum. Yani son dönemlerde zaten bir yükseliş trendinde olduğunu söylemek mümkün diyebiliriz. Onun dışında yani teknik olarak ben buna alın veya satın diyemem. Fakat benim size söyleyebileceğim şey temel olarak sürdürülebilir enerji, güzel bir şey. Aynı zamanda bu Coin Market Cap'te de 67. sırada zaten. Yani güvenilir bir coin, shitcoin'lerle kıyaslanılacak gibi değil. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım yine teknik analizini de kendileri yaparak almak isterlerse alabilirler. Portföye benim için kesinlikle portföye eklenilebilecek bir coin.